Oo, evet, herkese tekrar merhaba, ben Alper. OyuncununRüyası kanalının hazırladığı yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kingdom Online oynuyoruz. Nedir bu Kingdom Online? Ee, çok değişik ama güzel bir M M O R P G oyunu. Arkadan gelen müzik eğitti. Geri desek. Neyse ya. Ee, benim aslında on level bir, e, şeyim var. Büyücüm var. Ama ayrıca bir video şeyinde olsun diye, e, başka bir sınıf daha açmak istiyorum video serisi olarak. Açacağım. Kasçı açacağım. Şöyle. Ama erkek. Ee, büyük erkek. Zayıf erkek. Kısa. Abi tipe bak. Abi tipe bak. Abi cüce olsun. <laughs> Abi çok iyi ya. Tamam abi. Tamam cü-, cücemiz. Oh. Mis. Ama çok League of Legends'taki Heimerdinger benziyor. Tamam. Aynen. Bu. Ama ten rengimiz şöyle olsun. Saç rengimiz de daha böyle mis. Mis. Adı da Abde Kore olsun. Ee, kontrol. Bu ismi kullanabiliriz. Elbette kullanabiliriz. Ee, oluştur bakalım. Abi tipe bak. He abi. Neyse giriş. Hadi bakalım. Ee, bu Kingdom Online böyle çok değişik bir, e, oyun. Ama ben sevdim. Evet abi deneyelim. Ee, tabii ki yürümeyi düşünüyorum. Ama ondan önce bir, e, ses. Aynen. Şöyle. Tamam. Şu Eli'ye bir gidip konuşalım. Aynen abi. Biz şimdi böyle e, ordudan kaçan bir kişiyiz galiba. Anlamadım. Hikaye bakmadım. Bu ne? Cüce olunca daha mı hızlı koşuyoruz? Bilmiyorum, benim büyücü bu kadar hızlı değildi çünkü.
Mark. Konuş benimle. Tamam. Ee, sanki daha hızlı. Hop, bu ne? Beceri puanı. Ee, suikastçı, dövüşçü, okçu. Ee, okçu açacağım. Çünkü e, suikastçı, normal suikastçı ve diğerleri o kadar çok e, vurmadığını düşünüyorum. Uygula. Yep. Ee, peki ben artık şu an ok atabilir miyim? Yoksa hala kılıçlarla mı dövüşeceğim? Aynen. Ee, sen bu arada şuna git. Biz de şu, buradan skill'lerden e, hemen şu skill'i e, şuraya alalım. Aynen. Yol al asker. Çok iyi ya. Ee, çantamızdan abi hemen şunu kullanalım. Bir de şöyle. Tamam. Okey. Evet, gidip şimdi e, birkaç tane kardeş keseceğiz. Bu ne? Iron Arrow düşmana. Evet. Bu ne? Ee, bir dakika. Abi hasarımız yalnız çok iyi. Ee, aynen. Uygula. Evet. Uçur. Tap. Abi. He, tar tara abi tara. İyi, iyi. Paramızı da toplayalım hemen. Yani. İyi gibi. Şimdi. Evet, ben bir de buna e, kendi yan hesabımdan e, video dışında oynayacağım hesaptan böyle birkaç şey arttırırım. Güzel olur ya. Bulmuşken kolay kasılalım azıcık. Şu bir üç level oluruz burada. Şu an iki level'sak. Aynen iki level'ız şu an. üç level oluruz burada. Arkadaş da yardım eder bize.
Evet, ilk önce e, kendi belirlediğim bir skill'i abi fullleyeceğim. Öyle şey yapacağım. Ay, buradan bir level almadan gitmeyelim. Abi sürekli bunu spamlayacağız. Önce abi kendi belirlediğim e, skill'i bir fullleyeceğim. Onun ardından e, skill'e geçeceğim. Şöyle güzel güzel vuralım abi, tarayalım. Okey. Evet, şimdi bir tane buna vereceğim. Tamam. Şimdi geri dönelim. Eğitim. Yes. Tıklayalım. Tamam abi. Bu ne? Ergon. Ne olduğunu bilmiyorum. Evet, konuşalım hemen. Tamam abi. Bir dakika. Ee, bir hemen alt tab aldım. Bir şeyler yapacağım. Hop, geldim abi. Şimdi devam edelim bakalım. Ergon'u giy. Tamam. Evet, bu da bize X P veriyor galiba. Hop. I C. Ee, back. Şunu aşağıya al. Ee, character. Okey. Ee, hemen şuradan. Abi konuş. Tamam. Okey. Çiftçi Morse ile konuşmaya gidiyoruz şu anda. Hadi bakalım. Ee, bu hesabı hep şeyde oynamam arkadaşlar. Bu arada. Ee, hep videoda oynamam. İyi hasar verdi ha. Ee, kendim de oynarım arada sırada. Bakarız yani duruma göre. Ee, ama videolarını çekeriz canım. Dert değil. Ee, koşalım şimdi. Bu ne? Goblin Bandit. Bir. Para abi.
Bir de şu uzaktan uzaktan ona vurdun, ona devam et. Güzel. Tamam abi. Şu abi çok ard arda vurabiliyoruz. üç tane atışı ard arda a- atabilirim. Normal atış e, ikinci birinci yeteneğimi e, movalardan kalmak Q E falan diyecektim. Eşyası düşüyor bu arada. Fark etmedim değil. Bu düşen ayakkabı falan galiba büyücülere özeldi. Hop, hemen şu asıl yeteneğimizi fullleyelim şuradan. Evet. Dediğim gibi şuradan yine birkaç tanesini alalım ki yeni level'ımıza altyapı yapalım. Ee, bu ne? Ödül seç. Şifacı sınıfı. Suikastçı. Savaş bir. Ee, abi nun vay. Ha, zehirli ok. Tamam. Tamam abi. Yine bir görev aldık. Ama e, bu görevi yapmadan önce izlediğiniz için teşekkürler. Bu sadece bir e, hani duyuru videosuydu. E, bu arada bir hafta daha e, bu videodan başka video gelmeyecek. Sebebi ise e, sınav ve ondan sonra normal videolarımı devam edeceğim. Sabrınız için teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda e, bir sonraki videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. E, günler ve akşamlar. Şöyle kapatabilirsem. Görüşürüz.